Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi, özellikle bebek örgülerinde kullanabileceğiniz trabzan ve zincirlerden oluşan kolay bir örgü modeli hazırladım. Bunu da örneklik olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Modeli çıkartırken iki renk kullandım, pembe ve beyaz. Siz tek renk ya da ikiden fazla renkle de bu modeli yapabilirsiniz. Bebe yünü kullandım, üç numarada tığ kullandım. Siz de ipinize uygun tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Şimdi hazırsanız hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi on ve katları olacak şekilde zincirimizi çekelim. Ben böyle otuz tane zincir çektim. Kısa bir model göstermek için. Siz de yapmak istediğiniz işe göre on ve katları olacak şekilde zincirinizi çektikten sonra modele başlayabilirsiniz. Şimdi otuz tane zincir çektim. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Tutmuş olduğum zincire batarak burada iki seferde çıktığım ikili trabzan yapıyorum. İlmeklerimi iki iki toplayıp iki seferde çıktım. Zincirimle birlikte iki tane trabzanım var şu anda. Bir sonraki zincire batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. dört. Bir sonrakine battım. beş. Bu şekilde toplamda on tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki zincire batıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi on tane ikili trabzan yaptım. Üzerine on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirden sonra ipimi sardım. Alttaki zincirlerden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu zincire batarak ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Burada da yine ikili bir trabzan yapıyorum. İlk başta yaptığımız gibi on tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ilk sıramı trabzanlar ve zincirle tamamladım. Bir üst sıraya geçerken kenarda üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Çevirdim. on tane trabzanım var. Hepsinin üzerine tekrar ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Zincirimi birinci, birinci trabzan olarak sayıyorum. Bir sonrakine batıyorum. iki, bir sonrakine battım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanı yaptıktan sonra üzerine tekrar on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi tığıma sardım. Karşı tarafa geçerek ilk trabzanın üzerine ikili bir trabzan yapıyorum. İlmeklerimi iki iki toplayarak çıkıyorum. Şimdi buraya da on tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ikinci sıramızda tamamladık. Şu şekilde göstereyim.
Şimdi ilk modelimi göstererek devam edeyim. Şimdi iki sıra ördük trabzan ve zinciri. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş sıra sarı ipimle örerek trabzan ve zincir örerek beş sırayı tamamlayacağım. Siz de beş sırayı tamamlayın. Daha sonra devam edelim. Şimdi beşinci sıraya geçtim. bir, iki, üç, dört, beş sıra trabzan ördüm. Zincirimi çekmedim daha. Ortalarda on tane zincir çekmiştik. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zinciri çektim. Alttaki zincirime geçip şu dört tane zincirin içinden şöyle alttaki zincirden alıp ipimi alttan aldım ve burada sık iğne ile kapatıyorum. Orta kısmı sıkmıyoruz. Şu şekilde bırakıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi sardım. Karşıya geçip on tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sarı ipimizle son sıramızda tamamladık. Yani ilk modelimizi yapmış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçmek için beyaz ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimi aldım. Örgümü şöyle arka yüzünü çeviriyorum. Sarı ilmeğimi bıraktım. İlk trabzanın içinden geçip beyaz ipimi buradan çıkartıyorum. Tekrar sarı ilmeğimi aldım ve beyaz ilmeğimle birlikte şu şekilde tutup beyaz ipimle iki ilmeğin içinden geçirerek beyaz ipi buraya sabitledim. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çekmiş olduğum zincirim ilk trabzanım. İpimi sardım. Bir sonraki trabzana batarak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane trabzan yaptım. Şimdi burada yine on tane zincir çekiyorum üzerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İpimi sardım. Karşı trabzanlara geçerek burada da yine trabzanların üzerine on tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi beyaz ipimizle de ikinci modelin birinci sırasına gitmiş olduk. İlk sırada yapmış olduğumuz gibi toplamda yine kenardaki trabzanları beş sıra şeklinde örelim. Son sırada tekrar sizlerle devam edelim. Şimdi beş sıra şeklinde trabzanlarımı ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. dört tane de zincir çektik. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yarım zincir çekiyoruz. Onun yarısını çekiyoruz. Şu en alttaki zincirden şöyle batıp arkadan ipimi toplayıp ön tarafta sık iğne ile bağlıyorum. Çok sıkmıyoruz. Şöyle, evet, bu kadar yeterli. Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. İpimi sardım. Karşıdaki trabzanlara geçerek burada da on tane trabzan yaparak beyaz ipimizle de ikinci modelimizi tamamlamış olacağız.
Evet, son trabzanımı da yaptım. Evet, iki model şeklinde ördük. Kolay bir model, resme bakarak bile çıkartabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.